Şimdi bir defa şunun bilinmesinde fayda var. Bazı insanlar sarımsağı çok tüketiyor. Evet. Ekrandı bu şu Evet. Yani bu sarımsak ciltteki sivilceleri hem azdırır, yeni sivilcelerin çıkmasına neden olur. Acı baharat, karabiber, pul biber, bunlar böyle. Patlıcan mesela, patlıcanın kendisi zaten alerjen. Yani. Hangi gıdaya karşı alerjiniz varsa ondan uzak durun çünkü cildinizi bozar. Bunu unutmayın. Katı yağlı gıdalar mesela zeytinyağından tereyağından korkmayın. Yani katı yağ derken tereyağı gayet sağlıklı. Bir de neden sağlıklı biliyor musun? Çünkü tereyağının içerisinde mesela butirik asit var. Yani kısa zincirli yağ asitidir ve kolesterolün düşürülmesinde de etkilidir. Mesela ekmek yemeyin diyorlar, değil mi? Evet. Bak söyleyeyim. Asetik asit, propiyonik asit, butirik asit var içinde. Bunlar kısa zincirli yağ asitleridir. Yağ asitleri ne kadar kısa zincirli ise bu kolesterolü o kadar e, düşürücü özelliğe sahiptir. Ha şimdi ekmek yemeyen diyenler var. Bak doğru. Çünkü işte bazı şeyler değişti. Ama Anadolu'da Anadolu'da doğru ekmek var. Ben bunu biliyorum. Kendim de onu tüketiyorum. En sonunda bulduk. Araya araya buluyorsunuz yani sonra sonra. Şimdi turşu, soya sosu mesela konserve edilmiş, fümelenmiş şeyler bunlar. Eğer cildiniz hassas bir dönemden geçiyorsanız salam, sucuk, sosis, pastırma bunlarda da e, bol miktarda nitrat da yüksek çünkü konserve meyveler işte yani aşırı olgunlaşmış meyveler var evet. böyle onlarda. Peki e, ne yapacağız hocam cilt bir şekilde bozuldu nasıl temizleyeceğiz bunu? Şimdi bakın. Önce cildinizi cildiniz için bunu hediye kızım şimdi gösterecek ne olursa olsun 15 gün şu maydanoz limon kürünü uygulayın arkasından bunu uygulayın farkı göreceksiniz evet dinleyelim. Hocam burada temizleyici olarak keçi sütlü sabun öneriyoruz her gün akşam yatmadan önce en azından yüzünü keçi sütlü sabunla yıkaması gerekiyor. Haftada iki defa da cilt arındırıcı mask e, kür tarifimiz var. Burada kullanacağımız bitkiler lavanta ve e, kadın mantosu diğer adıyla testere dişli aslan pençesi. Yarım litre e, suyumuzu kaynattık. İçerisinde bir buçuk yemek kaşığı lavanta bitkisi ilave ediyoruz. Yaklaşık 10 gram kadar da e, testere dişli aslan pençesi. Evet. Bu raf ömrünü doldurmamış. Bakınca anlıyoruz. Bir de böyle e, bitkinin yaprakları alırken bakın işte doğru türümü filan filan e, onu değerli izleyicilerimiz ayırt edemezler ama e, mühim olan kalitesi doğru mu? Yani raf ömrünü doldurmuş mu, doldurmamış mı? Ama eğer bitkinin yaprakları Delik delikse böyle, bilin ki onu kullanmayacaksınız demektir. Evet, bir miktar kaynattıktan sonra ocaktan alıyoruz ve buharına kafamıza bu büyüklükte bir havluyu örterek buharına duruyoruz. Göstereyim mi? Lütfen tabii ki. Şu şekilde. Yani, çoğu evet. seyircimiz bunu bilir elbette ama çünkü yani bu karışım gerçekten bir 5 dakika kadar 5 dakika kadar buharına duruyoruz. Daha sonra tekrar e, kaynatıp tekrar bir 3-4 e, defa bunu tekrar ediyoruz. Haftada 2 defa bu uygulama yapıyoruz toplamda bir ay. E, uygulama bittikten sonra e, soğuk pres incir çekirdeği yağıyla parmak uçlarıyla cildimize masaj yapıyoruz bu şekilde. Parmak uçları. Işte. Bu incir çekirdeği yani incir çekirdeği yağ. Şimdi şunu da söyleyelim değerli izleyicilerimize, incir çekirdeği yağ deyince Çukurova bölgesinde böyle dikenli dikenli yabani incir var. Yani ondan bahsetmiyoruz. Bizim bildiğimiz doğal yediğimiz incir yani aydın inciri diyeyim mesela onun çekirdeğinden elde edilen yağdır eee yani, yani ne bu ne kadar incir lazımdır hocam bu şu kadarcık şey için mesela değil mi değil çekirdeğinden mi? ne kadar çıkar Baya değerli bir şey olsa gerek. Evet. Yani e, hakiki incir e, çekirdeği tüm dünyada yani en pahalı yağlar arasındadır. Ama buna rağmen ülkemiz bir incir evet. cenneti olduğu için bu bakımdan zengin olduğu için çok bağlı bir şey değil, değil. yani. Evet, çok bunu özellikle sordum çünkü sonra çok rahatlıkla alınabilecek bir evet. yağdır, evet. Yani aslında bugüne kadar hocam yani sizin bu kürleriniz içerisinde işte lavanta şey nedir yani bunun değil mi maliyeti ne kadar aslında kolay ama işte bu ilim olduğu zaman kolay. Tabi yani. yani, lavantayı lavanta. benim rahmetlik nenem e, böyle tülbente koyar. Size, hepsi onun 3 lira 4 lira 5 lira. Evet evet tülbente koyar böyle e, o yüklük tabir ettiğimiz işte Safranbolu Konarı köyü filan elbise Elbise mis gibi dolapları mis. lavanta kokardı. Bir de e, bunun çayını içerdi haftada bir iki defa. E biz o zaman çocuğuz tabii ne için içti falan bilmiyoruz da ancak şu var ki yani rahmetlik nenemek... ziyarete gittiğimizde tabii ben onunla aynı odada ve ben yer yatağında yatardım. Mışıl mışıl uyurum yani oradaki aldığım uykunun keyfini hiçbir zaman unutamam çünkü bütün yatak odası lavanta kokuyor. Yani uçucu yağları e, gayet sedatif etkili böyle rahat rahat uyutur. Bundan ne yapacaksınız? E, böyle e, bir avuç kadar bir elin avucu kadar bir tülbentten beze şey yapın. E, kaplayın onu içinde dursun. Bebeğinizin yastığının altına. altına bunu koyun. Orada mis gibi o lavanta kokacaktır ve bebeğinizin rahat uyku Uymuştum. çekmesine fırsat verecektir.